Fatih bir alamete Gece yüz kıyamete Fatih bir alamete Gece kıyamete Amunin Yol dediğin yol gibi Ulaşmalı bir yere Biz dön baba dönelim Geliyoruz aynı yere Bu döngü kısır döngü Başı var da sonu yok Dönüyorum yok, Sonunda bir çıkış yok ama ne? Tarih bir alamete, gede yoz kıyamete Bindik bir alamete, gede yoz